Merhaba sevgili çocuklar. Böğürtlen kokulu masallara hoş geldiniz. Bugün sizlere Sinekler ve Bal masalını okuyacağım. İyi dinlemeler olsun. Sıcacık bir yaz gününde sinekler bakkalın etrafında uçuşuyormuş. Bir müşteri gelmiş. Bakkal müşteriye hizmet etmeye çalıştığı sırada bir bal kavanozunu düşürmüş ve kırmış. O sırada meşgul olduğu için yere dökülen balı temizlemek yerine işini yapmaya devam etmiş. Bunu gören sinekler de açgözlü bir şekilde balın yanına gitmek istemişler. İçlerinden biri,
Haydi arkadaşlar, gelmiyor musunuz? Yerde misler gibi bal duruyor. Gelin karnımızı doyuralım güzelce,
demiş. Daha yaşlı ve bilge olanlardan biri ise,
Aman çocuklar, her gün yediğimiz şeylerin suyu mu çıktı? Hem daha önce bal yemişliğimiz de yok. Bilmediğiniz bir şey için bir macera yaşamayın,
demiş. Bir kısmı yaşlı olanı dinleyip bala gitmekten vazgeçmiş. Ama yaşlı olanı dinlemeyip bala koşan sinekler birdenbire kanatlarını ve ayaklarını bala batmış. Bir şekilde bulmuşlar. Artık uçamayacak hale geldikleri için pes etmişler ve son olarak şöyle demişler. O kadar açgözlü davrandık ki bunun bizim için ne kadar tehlikeli olacağını fark edemedik. Sevgili çocuklar, masalımız bitti. Çok kısa bir masaldı. Tekrardan görüşürüz.